Peygamberimizin katı kalplilikten, gaflete düşmekten ve her türlü kötü halden korunmak için okuduğu dua ile amin diyelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni e'udhu bike minel kasveti vel gafleti vel aileti ve zilleti vel meskeneh. Ya Rabbel alemin. Allah'ım, katı kalplilikten sana sığınırız. Koru bizi ya Rabbi. Gaflete düşen gafillerden olmaktan, fakirlikten, zelil ve rüsvay olmaktan, miskinlikten sana sığınırım. Sen koru ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e yardım eyle. Müslümanları her türlü kazalardan, belalardan, katillerin, kafirlerin, hainlerin şerlerinden sen koru ya Rabbi. Allah'ım, Mısır'daki mazlum kardeşlerimiz Muhammed Mursi başta olmak üzere dünyadaki bütün mazlumlara yardım eyle ya Rabbi. Suriye'de, Irak'ta, Doğu Türkistan'da, Arakan'da, Myanmar'da, Patani'de, Orta Afrika'da, dünyanın dört bir yanında mazlum müminlere yardım eyle. Dinin için gayret edenlere, hizmet edenlere Ya Rabbi yardım eyle. Ehli küfrü zelil-i rüsvay eyle. Müslümanları birbirine kardeş eyle ya Rabbi. Allah'ım müminleri ümmet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi, İslam beldelerini ve Müslümanları kazalardan, belalardan, her türlü afetlerden, felaketlerden, dünya ve ahiretin bizi utandıracak hallerinden sen koru ya Rabbi. Soyumuzdan kıyamet gününe kadar kafir çıkarma ya Rabbi. Münafık çıkarma ya Rabbi. Allah düşmanı, peygamber düşmanı, vatan düşmanı, millet düşmanı, memleket düşmanı çıkarma ya Rabbi. İçkiden, kumardan, zinadan, uyuşturucudan, faizden, kafirleri ve hainleri sevmekten kalplerimizi sen koru ya Rabbi. Ya Rabbi hayatımızı haramlardan uzak eyle. İmanımızı ibadetlerinle güçlendir ya Rabbi. Allah'ım ölüp gittiğimizde, huzuruna vardığımızda, amel defterinde hayırları ve sevapları günahlarına galip gelenlerden eyle ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Hasta Müslümanlara ve şu anda amin diyen sevdiklerimiz, can dostlarımız, arkadaşlarımız, hayır sahipleri ve bütün Müslümanların hastalarımıza, yaralılarımıza şifa ver ya Rabbi. Derdi olanlara deva ver ya Rabbi. Okuyan kardeşlerimize zihin açıklığı ver ya Rabbi. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna veşfi mervana verham mevtana Allahümme e'izzel İslam vel müslimin ve ezillel kafirine vel müşrikin. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin. Allahümme ensur men nasaraddin. Allahümme aslih a'da'ana ve a'da'eddin. Allahümme kahhir a'da'ana ve a'da'eddin. Ya Mu'in, Ya Settar, Ya Gaffar, Ya Aziz, Ya Celil, Ya Cebbar. El Fatiha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.